Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Jennie'nin solosunda beraber dans ettiği bir erkek arka dansçı var. Onların beraber sahneye girişi, konser boyunca beraber gülüp eğlenmeleri, şakalaşmaları ve dans ederken birbirlerinden utanmaları viral oldu. Ve Blink'ler arka dansçının Jennie'den kesin hoşlandığını düşündüler. Ama Jennie'nin duyguları hakkında bir şey demediler. Şimdi o görüntülere bakalım.
Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time.
Yani bu tavırları ve davranışları bana daha çok yakın arkadaşlarmış gibi geldi. Ama arka dansçının Jennie'ye aşık olması çok doğal. Zaten kim Jennie'ye aşık olmaz ki? Bir de Jennie ile bu kadar yakın temasta bulununca tabii ki de utanmıştır. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.